Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle börek lezzetinde patatesli tuzlu kek tarifi paylaşacağım. Evde bulunan malzemelerle kolayca hazırlanabilecek bir tarif, dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle büyüklüğüne göre üç tane patatesi küp küp doğrayalım. Bir tane kapya biberi de yine küçük küçük doğrayalım. Bir tane soğanı yine küçük küçük doğradıktan sonra maydanozu da ince ince kıyalım. Şimdi karıştırma kabına üç tane yumurtayı alalım. Beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, küçük bir kase dolusu beyaz peynir, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ilave edelim. Tüm malzemeyi bir spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Ben şu anda tarifi beyaz peynirle hazırlıyorum. Dilerseniz lor peyniri veya kaşar peyniri gibi farklı peynir ilaveleri de yapabilirsiniz. Şimdi kaba doğradığımız patatesleri, soğanı, kapya biberi ve maydanozu ilave ederek karıştıralım. Son olarak iki su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu da ilave edip karıştırarak harcımızı hazırlayalım. Diğer yandan kullanacağımız borcamı sıvı yağ ile yağladıktan sonra hazırladığımız harcı borcama aktaralım. Ben şu anda otuz iki santimetre çapında yuvarlak bir borcam kullanıyorum. Yaklaşık bu ölçülerde herhangi bir fırın kabında da kullanabilirsiniz. Üzerine çörek otu ve susam serpiştirdikten sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında fansız ayarda elli dakika süreyle pişmeye bırakalım. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Fırından aldıktan sonra oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirelim ve daha sonra dilimleyerek servis edelim. Şöyle bir dilim alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Çok pratik ve lezzetli bir tuzlu kek hazırlamış olduk. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyorum. Ayrıca açıklamalara eklediğim bağlantıya tıklayarak bu tarifi Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında açabilir. Sizden önce deneyenlerin yorumlarına, önerilerine ulaşabilirsiniz.